Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün benim ilk videomu yapıyorum. Bu videomda size CMD'de nasıl işlem yapılır, CMD nedir onu anlatacağım. İlk olarak CMD nedir onu anlatayım. CMD dediğimiz şey Windows'un içinde bulunan ve Windows'ta işlem yapmamızı sağlayan bir masaüstü uygulamasıdır. Evet. CMD nerede bulabiliriz? Windows'un altında sürüm kullanan arkadaşlarımız için buradaki gördüğünüz kullanıcının üstündeki arama tuşuyla bulabilirler. Windows 10 kullanan, yani benim gibi Windows 10 kullananlar arkadaşlarımız için de Windows oradan CMD X zaten CMD yazınca çıkıyor. Oradan CMD'ye gireceğiz. Ve ilk komutumuz echo off. Echo off yazdığımızda enter'a basarsak aşağı iner. Mesela echo on yazalım. Mesela her enter'a bastığımızda şu çıkar. Bunun ne olduğunu anlatayım size. Bu C user THY, yani benim bilgisayarımın THY. C sabit sürücüsünün içindeki users'ın içindeki THY demek oluyor. Mesela şimdilik echo off yapalım. CLS bir diğer komutumuzda. CLS buradaki her şeyi siler. Ya pardon, yanlış yazdım. CLS hepsini siler. Yapalım. CLS hepsini sildi. Gördüğünüz gibi. Mesela bir şey yazalım. CLS hepsini siliyor. Diğer komutumuz da CD. CD içinde olduğumuz sürücüyü gösterir. Mesela içinde olduğumuz sürücü C sabit sürücüsü users THYE benim bilgisayarımın adı. C 2 nokta dersek CD 2 nokta. Bakalım CD 2 nokta. CD bakalım. Bakın C user sürücüsüne geçiyor. Bir diğer komutumuz da dir. Dir içinde olduğumuz sürücüyü içindeki dosyaları gösteriyor. Yazalım. Enter'a tıklayalım. Bakın C user sürücüsünün içindeki bütün dosyaları gördük. Mesela users'ın içinde THY varmış benim bilgisayarımda. Onun gibi, anladınız mı? Evet, CD 2 nokta. Bakalım hangi sürücüye geçmiş. C sabit sürücüsüne geçmiş. Bundan daha altı yok zaten. Değil, bakalım içinde bir sürü dosya var. Onlardan biri de users. Ve burada TY, C users'ın içinde TY, directory of, yani C users'ın içinde de users. Gördüğünüz gibi CLS diyelim. Bir diğer komutumuz da ping. Ping Yazdığımız bir tane internet sitesine 4 tane paket gönderiyor. Mesela yazalım ping www.google.com. Siz başka bir internet adresi de yazabilirsiniz. Enter'layalım. Ayrıca bu şey de bazen site çökertmek için de kullanılabiliyor. Veya IP bulma için de. Mesela enter dediğimizde göreceğiniz en üstte pinging www.google.com yani yazan yerin altında parantezde gördüğünüz gibi yerde sitenin IP adresi yazıyor. Site IP adresi her zaman 3 rakamlı başlar. Bazı bilgisayar IP adresleri de 2 rakamlı başlar. Gördüğünüz gibi 4 tane paket yolladı. Site çökertmek için de kullanılabilir dediğim gibi. Evet, CLS diyoruz. Bir diğer komutumuz da shutdown. Herkesin bildiği gibi shutdown İngilizce'de kapatmak anlamına geliyor. Shutdown eksi yazdığınızda gördüğünüz gibi böyle bir pencere çıkıyor. Bu pencere gördüğünüz gibi oraya IP adresi falan yazdığımızda istediğimiz eylemi yapabiliriz. Kapat, yeniden başlat, kapat, beklenmeyen kapatmaya açık gibi şey yapabiliriz. Sonraki videomuzda göstereceğim. Shutdown eksi T dediğimizde bir kendi bilgisayarımızı kapatacağız bu sefer. Shutdown eksi T dediğimizde zaman ayarlıyoruz. Saniye biçiminden. 120 saniye olsun. Eksi S de bilgisayarı kapatır. Enter diyelim. Gördüğünüz gibi oturumumuz kapatılmak üzere. Windows 2 dakika içerisinde kapatılacak. Kapatma işlemi başlayacak saat şimdiki tarih. Evet. Bunu iptal etmek için de shutdown eksi A yazıyoruz. Sağ altta gördüğünüz gibi oturum kapatma iptal edildi. Zamanlama kapatma iptal edildi. Gördüğünüz gibi iptal ettik. CLS diyelim. Eğer ben bunların hepsini size açıklayamam. Shutdown eksi L falan bir sürü şey var. Ay, yanlış yazdım. Shutdown yazdığınızda hepsi çıkar mesela karşınıza. Shutdown eksi mesela grafik kullanıcı arabirimi bizim yaptığımız gibi onu bu ilk seçenek olabilir. Oturumu kapatır mesela eksi L. Eksi S bilgisayarı kapatır. Eksi R bilgisayarı tam kapatır, yeniden başlatır falan filan. Eksi G bilgisayarı kapat ve yeniden başlat. Sistem yeniden başlayıp sonra kaydetmek yeniden başlat falan. Bizim de yaptığımız gibi eksi A sistemin kapatılmasını durdurur. Eksi P yerel bilgisayar zaman aşımı süresi olmadan uyarıda bulunmadan kapatır. Bunun gibi şeyleri zaten açıklama kısmında vereceğim. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Açıklama kısmında bunları görebilirsiniz. Daha çok böyle videolar istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Daha çok böyle video çekeceğim.